Bu hükümet aşağı yukarı 18-19 yıldır her şeyin başında. Ekonominin, hukukun, dış politikanın daha doğrusu Türkiye'yi 19-20 yıldır idare ediyor. Size göre Türkiye'nin şöyle kısaca baksak, 20 yıllık ekonomik performansı noktasında çok kısaca neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi şunu söyleyelim. Biliyorsunuz hükümet 2013 yılında daha dedi ki Türkiye milli gelirini 2002 yılına nazaran 3 kat arttırdı dedi. Bu doğru.
Doğru.
Bu doğru yani. Bu doğru.
Doğru.
Peki 2013'ten sonra ne oldu derseniz 2013'ten sonra biz aynı yerde kaldık. Yani 2013'te 13'e kadar 2002 ile 2013 arası 3 kat arttırdı.
2013'ten sonra
Ondan sonra 2013'ten bugüne aynı seviyedeyiz. Hatta 2020'yi alırsanız, ben 2019 rakamıyla konuştum bunu söyledim. 2020'yi alırsanız %30 gerileme var.
gerileme var, evet.
Gerileme var. Şimdi düşünün, bu %30 gerileme genel bir rakam. Burada %70 gerileyen var, %50 gerileyen var, %80 gerileyen var. Efendim %20, 30, 40, 50, 60 ilerleyen var. Yani bu durumda sizin söylediğiniz gibi bu %30 gerileme demek, yani bazı insanlara bu kriz, bu durum, son durum fevkalade ağır bir şekilde vurdu demektir. Şimdi peki şuna bakalım. 2013'ten bugüne aslında IMF rakamlarına bakacak olursak %30 dediğim gibi gerileme var. Yani IMF rakamlarını almasak daha düşük bir gerileme ortaya çıkıyor ama biz bu kadar 7 senedir yerimizde sayıyoruz ya. 7 sene yerinde sayar mı bir ülke? Türkiye gibi dinamik bir ülkeyi 7 senedir yerinde saydırmak gerçekten yani olağanüstü şeyler yapmak lazım. Yapıldı mı? Yapıldı. İşte bunlar yani o büyük hatalar, büyük ekonomik hatalar, büyük siyasi hatalarla olmayacak bir şey olur hale geldi.
Evet.
Öyle ki biz düşünün Avrupa Birliği ülkeleri falan bizden daha iyi.
Hatta sizin söylediğinize göre %30 gerilediyse hocam geri gittik, yerinde de saymadı.
Evet yani hayır, bir rakamlara göre şimdi bir sürü de rakam oluşuyor. Bir rakamlara göre hani yerimizde saydık diyelim hiç.
Evet.
Mesela 770 bilmem 6 7 milyar dolar bir 2013, 2020'de pardon 2019'da 778, 777, 778 milyar dolar. Yani yerimizde saydık.
Evet.
Evet. Şimdi ama 2020'yi aldığımız zaman 660 milyar dolara iniyoruz. Ciddi bir gerileme orada. Bu rakamı IMF'nin hesabıyla söylüyorum ben. IMF'nin rakamı bu yani.
Ama ne olursa olsun yani ben en iyi ihtimalle yerimizde saydık diyorum. En iyi ihtimalle gerilememiz de söz konusu IMF'nin rakamlarına göre. Şimdi 7 senedir yerinde Türkiye gibi bir ülkeyi 7 sene boyunca yerini saydırmak bir marifet ister ya. Bunun için gerçekten olağanüstü şeyler yapmak lazım. Çünkü hiç kimse Türkiye'yi 7 sene yerinde tutamaz yani. Böyle bir şey. Böyle bir durum. Şimdi bu tabii dikkate alınması gereken bir şey. Efendim satın alma gücü paritesine göre 13. sıradayız deniliyor. Tamam iyi de dünyada Türkiye'nin bir de sıralaması var. 17. sıradaydık biz. Şimdi 19 belki 20'ye geldik. Yani daha geriledik. O açıdan da geriledik. Satın alma gücü paritesine bakacak olursan o pratik önemi olmayan bir şey aslında. Çin bugün satın alma gücü paritesine göre Amerika'yı geçmiş durumda. Yani <clears throat> dolayısıyla yani bu durum iyidir, efendim biz uçuyoruz, kaçıyoruz vesaire demek şey, bir de burada başkanlık rejimine geçtikten sonra durumun daha da vahim bir hale geldiğini görüyoruz burada. İşin ilginç tarafı da o bence. Vurgulanması gereken taraf da o. <clears throat> Şimdi 2020 yılı için büyüme oranı 0,3 bekleniyor. Efendim işte buradan bakıyoruz, dünya %4,4 büyüyecek. Gelişmekte olan ülkeler 3,3 büyüyecek. Biz de 0,3 büyüyeceğiz. Yani dolayısıyla yani burada da öyle bir olağanüstü bir şey yok. Bir başarı söz konusu değil. Yani biraz sonra anlatırız.
Evet. Yani hocam
Yani girersek eğer bu krizle ilgili alınan tedbirlere girersek onu biraz açabiliriz herhalde.
Haluk Özdalga ile geçen gün bir sohbet etmiştik de şunu söyledi. 2011, 2012, 2013'lerde fert başına milli gelir 12.500 dolar.
Aynen.
Bugün Dünya Bankası'nın şeylerini, verilerini aldığımız zaman 7.800 dolara düşmüş.
Doğrudur.
Dolayısıyla 7 yıldır ard arda, ard arda, ard arda 7 yıldır Türkiye her yıl dediğiniz gibi öyle bir ekonomik başarı ki her yıl geri götürülmüş.
%30. %30 gel.
%30 en az. Evet.
Evet.
Dolayısıyla bu hakikaten ekonomik başarıda rakamlar bunu söylüyorlar. Peki hocam yakında bir bütçe.
Ama bu sokaktaki vatandaş zannediyor ki efendim biz 3 kat büyüdük. Yani milli gelirimizi 3 kat arttırdık. Tamam arttırdın da 2013'te arttırmıştın 3 kat.
Doğru.
2013'ten bugüne kadar ne yaptın diye kimse sormuyor. Yani bu çok önemli bir şey. Demek ki 2013'e kadar doğru politikalar, nispeten doğru politikalar izlendi. 2013'ten sonra çok yanlış politikalar izlenmeye başladı. Şimdi bunun siyasete de herhalde yansıması söz konusu olacak.
Hocam Türkiye'de doğru dürüst bir basın yok maalesef. Tarafsız ve objektif bir basın yok. Basının %99'u hemen hemen iktidarın elinde. Dolayısıyla iktidar neyi söylese basın da onu neşrediyor, millet de ona inanıyor. Fakat yalnız artık millet sözde değil de musibetlerle sıkıntıyı öğrenmeye başladı. Dolayısıyla sokağa çıktığınız zaman sokaktaki insan artık hükümetin pik yaptık dediğine maalesef inanmıyor. Durum ortada ve hele de bu korona sebebiyle de alınması gereken tedbirler, bu salgın sebebiyle de alınması gereken tedbirler sebebiyle de millet dış ülkelere bakıyor, Türkiye'nin durumuna bakıyor ve feryadı figan içinde. Peki bununla bağlantılı olarak ne düşünüyorsunuz bu salgın sebebiyle alınan tedbirler noktasında? Bir dış dünyada alınan ve insanlara verilen destekler var, bir de Türkiye'deki destekler var. O noktada neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi şöyle bir durum var maalesef. Salgında Türkiye ekonomiyi ayakta tutmaya önemli ölçüde ağırlık gösterdi. Bunu görüyoruz biz diğer ülkelere nazaran. Ve bunun bazı yansımaları da var hakikaten. İkincisi de efendim bu salgının yükünü iş gücünün ve işverenin üzerine yükledi. Yani en büyük özellik bu. Şimdi bakıyoruz Amerika'da trilyonlarca dolarlık program hazırlanıyor. Japonya'da öyle, Avrupa Birliği'nde öyle. Türkiye'de bak yani ortalama şöyle milli gelirin %10'u büyüklüğünde her devlet vatandaşına ciddi bir şekilde karşılıksız yardım vermeye çalıştı. Biz ne yaptık? Biz, devlet ne yaptı? Tuttu dedi ki ben 450-500 milyar Türk lirasına çıkardım dedi bu şey dedi. Güzel, neyle çıkardın? Bankalardan kredi verdirdim. Yani kredi verdi, elverişli kredi. Efendime söyleyeyim diğer taraftan vergileri biraz erteledi. Bununla destek yaptı. Onun dışında doğrudan desteklediğimiz, karşılıksız desteklediğimiz rakam 45-50 milyar Türk lirası. Bunu dolara çevirirse 60 diyelim son yaptıklarıyla birlikte. Bunu Türk lirasına çevirirseniz milli gelirin vermesi gereken rakamın yani 60 milyar doların 6'da 7'de biri. Yani 7'de biri kadar bir yardım yapmış oldu. Yapması gereken yardımın 7'de birini yaptı Türkiye. Bu şekilde tabii ne oldu? Burada böyle kriz dönemlerinde prensip şudur. Eğer devlet dükkanını kapat diyorsa ve insanlar dükkanını kapatıyorsa ondan doğan zarar devlet tarafından ödenir. Çünkü devlet sizin elinizden gelirinizi alıyor. Bu durumda bu maalesef bu Türkiye'de yapılamadı. Yani Devlet çok kısmi bir şey yaptı, telafi yaptı. Kayıt dışı ekonomi maalesef bu telafilerden yararlanamadı. Diğer taraftan efendim işte yararlansa da çok kayıt içindeki ekonomide yararlansa da çok sınırlı yararlandı. Mesela işte zorunlu izin diye bir şey çıkardılar. Bu zorunlu izin ne olmuş oluyor? Ayda efendim 1100 lira para veriyorsunuz bir insana, bununla geçin diyorsunuz. Şimdi belki bir ay geçinebilirsin de hani eş dosttan borç alarak bilmem ne, bu kadar uzun bir süre böyle bir kısıtlı parayla geçinmek mümkün değil. Bir yandan kayıt dışı ekonomide kalanlar, diğer taraftan bu zorunlu izin ve dolayısıyla çalışamayanlar çok büyük sıkıntı gördü. <clears throat> Yani Türkiye'nin bu açıdan, ekonomik açıdan yaptığı yaklaşımı hakikaten faturayı millete yazmak şeklinde oldu. Neden böyle yaptı devlet? Devlet istedi ki ama ben bu süreçte borçlanmayayım. Şimdi Türkiye'de devletin borçlanma kapasitesi var şu anda. Yani diğer ülkelere baktığımız zaman milli gelir içerisinde borçların oranı, özellikle devlet borçlarının oranı %41 civarında. Halbuki Avrupa Birliği'nin mesela koyduğu limit işte %50, 60 vesaire. Şimdi bütün ülkeler bunu geçtiler. Bir tek Türkiye hala o normal limitin bile altında duruyor. Niye böyle yaptı? Çünkü bütün yükü vatandaşa yükledi. Yani kendi elini cebine sokmadı. Bir de vatandaşa biliyorsunuz IBAN numarası verip yardım toplamaya kalktı. Yani inanılmaz bir şey bu. Türkiye'de hakikaten devletin vatandaşına gördüğü, yaptığı muamele bir skandal niteliğinde bir muameledir yani. İşte şu son kira ödemeleri vesaire konusundaki tutum da kendisini gösterdi. Hem herkese yönelik değil hem de efendim 500 lira, 750 lira filan, yani sanki hiç Türkiye'yi tanımayan bir insan ancak bunu yapabilir. Yani 500 lira, 750 lira kimin hangi derdine çare olacak kira yardımı olarak filan. Yani bu alanda yapılması gerekenin diyelim 7'de biri, 8'de biri yapıldı. Bu gerçekten siyasi sonuçları da olabilecek bir konudur diye düşünüyorum.
Peki hocam, yani yapmadı mı yapamadı mı? Çünkü diyoruz ki devletin
Yapmadı. Yapamadı değil çünkü borç kapasitesi var. Borç kapasitesi var. Herhalde kendisi o borçlanmayı başka amaçlarla yapacak. Başka işler için yapacak. Yani millet can derdinde, hükümette ben acaba nasıl 2023'te iktidarda kalabilirim derdinde. İşte onu da nerede nasıl yatırım yaparım, ne yaparım, ne ederim, parayı oralara şey yapmaya çalıştı. Yani devlet aslında şunu yapmaya çalıştı, yani normal faaliyetlerini sürdürmeye, yatırımlarını kısmadan devam ettirmeye çalıştı. Zaten bunu kendisi de açıkça söylüyor. Peki bunu nasıl yaptı? Borçlanmadan yapmaya çalıştı. En az borçlanarak yapmaya çalıştı. Borç limitlerini zorlamadı. Aslında burada devlet borçlandı diye bizim şey yapmak, eleştirmemiz değil, borçlanmadı diye eleştirmemiz lazım.
Tabii bu borçlanma da dışarıdan yapılması lazım. Yani Türkiye eğer başlangıçta, kriz başlangıcında hep bu tartışıldı, 50 milyar dolarlık bir dış borçlanmaya gitseydi, yani böyle bir uzun vadeli çok düşük faizli krediler vardı. 50 milyara birden olamazdı ama eğer IMF ile mesela şeye girseydi, IMF
Şimdi onu söyleyecektim hocam. Türkiye'nin sadece IMF'den para alabilme imkanı var. Dışarıdan borç alamıyor çünkü swap anlaşması yapmıyorlar. Aldığı yerlerden çok yüksek faizle borçlanıyor. Merkez Bankası'nın kasası zaten sıfır gösteriyor.
evet.
Yani dolayısıyla borçlanmak için bir tek istikamet var, IMF. Ona da inat etmişiz. Gitmek istemiyoruz. Yani nereden borçlanabilirdi?
Ya IMF'yi bir öcü gibi gösteriyorlar. Şimdi IMF şudur ya, IMF zaten biz ortağız ona. Yani IMF'ye biz yani IMF'nin ortaklarından bir tanesiyiz.
Evet.
IMF tam da bu tür durumlar için dünyaya kredi vermek amacıyla %1,5'la kredi veriyor adam. Uzun vadeli kredi veriyor. %1,5'la veriyor. Öbür tarafta %6'yla kredi alıyorsun, zor alıyorsun.
Evet.
Bir de IMF'nin en büyük faydası şu.
Evet.
Siz IMF ile anlaşma yaptınız mı dünyadan da ucuza borçlanabiliyorsunuz. Yani IMF'den diyelim ki 15 milyar dolar alsanız bile geri kalan kısmını, bak ilave ihtiyacınızı 10-15 milyar dolarda dünya piyasalarından nispeten ucuza alabiliyorsunuz. Çünkü IMF verince dünya piyasalarına da ucuza ulaşma imkanınız var. Bunun dışında Türkiye'nin kredi riski 600'leri geçti. Yani ne demek, herkes %1 ile alırken biz o 6 puan daha ekleyeceğiz ona. Efendim 7 ile alacağız dünya piyasasından. Böyle bir duruma razı olundu. Yani enteresan bir şey bu. Çok garip bir durum yani.
Peki niye IMF noktasında böyle bir inat var hocam? Yani hem ortağıyız, hem daha ucuza para alabiliyoruz, hem daha uzun süreli para alabiliyoruz.
Evet.
Bir de şuna bakıyor IMF, aldığın bu parayı nereye harcıyorsun? Şimdi zaten nereye harcayacağımız da belli. Dolayısıyla neden IMF'den para almaktansa gidip %5'ten, %6'larından, %7'lerinden borçlanıyoruz?
İşte borçlanmadı. Yani hem borçlanmadı, borçlanmamayı tercih ettiler. Yani IMF'den şey, kendi kendimize yeteriz diye.
Evet.
O sizin dediğiniz çok önemli. Siz cevap verdiniz. IMF para verirken tabii kardeşim bunu nereye harcayacaksın, nasıl harcayacaksın diye soruyor. Yani belli kurallara göre, belli önceliklere göre harcanmasını istiyor. Bu harcama yapılmak istenmediği için bir, ikincisi de siyasi öyle bir imaj yarattılar ki vay işte biz IMF'ye muhtaç değiliz bilmem ne gibi havalar yarattılar. Sanki diğer geçmiş hükümetler eski Türkiye IMF'ye efendim başvurdu da biz yeni Türkiye buna başvurmaz gibi bir imaj yaratmaya çalıştılar. Bundan ama şimdi bu kadar yüksek şeyde faizde borçlanma bir defa karşıya çıktı. İkincisi biz kendisi de söz zaten biz kemerleri sıkacağız dedi. Yani kemer sıkma politikası izliyor şu anda Türkiye. Yani 1100 liraya bir insana geçin bunu da derseniz ne demek bu? Kemerini sık demek. Hem de çok çok sık demek.